Günaydın. Yüzümü yıkadım, dişlerimi fırçaladım ve kendime geldim. Şimdi kahvaltı hazırlayalım bakalım. Gördüğünüz gibi tırnaklarım çok uzadı. O yüzden bugün birazcık tırnaklarımı kısaltacağım ve etlerine bakım yapacağım. Ama kı-, tırnaklarımın etleri şu anda çok sert. Ben etleri almıyorum. Şöyle yumuşattıktan sonra bununla böyle ittiriyorum ve o etler orada duruyor. Hiçbir şekilde almıyorum. Ee, yumuşatmak için de jojoba yağı kullanacağım. Bu böyle damlalıklı bir şişede. Bundan bir tane, bir tane damlatacağım. Ve şöyle ovuşturacağım. Şu şekilde.
Biraz fazla damlatmışım ama buraya bile yetti yani o yağlar. İki damla iki elime birden yetiyor neredeyse. Ve bütün tırnaklarıma diplerine doğru sürerken de böyle ittirerek yaptım zaten. Sonra bu şekilde ittirmeye başlıyorum. Jojoba yağının antibakteriyel ve nemlendirme özelliği var. O yüzden tırnaklarım için kullanıyorum. Tırnaklarımı güçlendirsin, hızlı uzatsın diye. Jojoba yağı faydalı bir yağ. Siz badem yağı, kayısı çekirdeği yağı türü yağlar da kullanabilirsiniz. Ben şu an elimde bu yağ olduğu için bu yağı kullanıyorum. Masada yapmamamın sebebi şu an masada yaparsam eğer kameram titriyor. O yüzden elimi masaya koymayarak yapıyorum. Ben tırnaklarımı hiçbir zaman makasla kesmiyorum. Hep törpüleyerek kısaltıyorum. Şöyle yanlarından alıyorum ve üstünde düz yapıyorum. Tırnaklarımı kısalttım. Ellerimi yıkadım. Geldim. Baz uygulamıyorum ama normalde ya bu Flormar'ın hızlı uzatan bazını ya da e, kırılma önleyen, tırnağı birazcık sertleştiren bazını uyguluyorum. Bugün uygulamayacağım. Direkt ojeye geçeceğim. İhtiyacınıza göre bunların daha değişik şekilleri de var. Onlardan birini uygulayabilirsiniz. Üzerine oje süreceğiz zaten. Ben bugün Golden Rose'un bu Ice Cube serisindeki on üç numarayı uygulayacağım. Bu çok güzel nude bir renk. Ojeyi uygularken dikkat etmeniz gereken bir sürü şey var. Mesela alacağınız tırnak boyutuna göre fırçanın ucuna oje almak. Böyle ben ojeyi batırıyorum, çıkarıyorum, bir tarafını siliyorum. Ve buranın da ucundan damlamaması için bir kısmını alıyorum. Ardından tırnağın tam orta yerine koyuyorum fırçayı, çekiyorum. Bir kere soldan, bir kere de sağdan. Tırnağımın diplerine oje getirmiyorum. Ortaya koyuyorum. Kenardan, diğer kenardan. Bu tür açık renk ojeler iki katta kendini daha iyi belli ediyor.
İlk katta tırnaklarım bu şekilde gözüküyor. Bu elimi sürene kadar bu tırnaklarım zaten kurudu. Çok ince bir kat sürdüğüm için. Şimdi ikinci kata geçiyorum. Ojem ikinci katta böyle görünüyor. Ojemin ikinci katını da sürdüm. Şimdi ojelerimin hızlı kuruması için bu top coat'u uygulayacağım. Bu gerçekten bir dakika içinde ojenizi kurutan benim bulduğum en güzel top coat. Gece bile sürseniz asla yastık izi olmadan ojelerinizi kurutuyor. Bir dakika içinde kurutuyor. Şimdi uygulayacağım. Bu bildiğiniz normal şeffaf oje gibi uyguluyorsunuz bir kat üzerinden. Çok ince uygularsanız eğer üzerinde böyle çizgi çizgi oluyor. O yüzden ben çok ince değil kalın bir tabaka halinde uyguluyorum. Bu ojenin iki tane dezavantajı var. Birincisi çok çabuk kıvamının katılaşması. İkincisi de fırçasının çok kısa olması sebebiyle daha şişenin yarısına geldiğinizde ürün alamıyor olmanız. Ama ben bunu yarım bıraktığım zaman çöpe atmıyorum. Yeni bir tane alıyorum. O da yarım kaldığı zaman ikisini birbirinin içine dökerek kullanmaya devam ediyorum. Şimdi bir dakika kadar bekleyeceğim ve gerçekten çok hızlı bir şekilde ojelerimi kurutacak. Sabah uyandık, yatağımızı yaptık, yüzümüzü yıkadık, dişimizi fırçaladık, kahvaltımızı yaptık, tırnak bakımımızı yaptık. Şimdi sıra cilt bakımımızda. Dışarı çıkmayacak dahi olsam ben sabahları cildimi nemlendiriyorum ki gece boyu O gün dışarı çıkmayacak olsam bile ben sabah cildimi nemlendiriyorum. Çünkü günde iki kere nemlendirmem gerekiyor cildimi. Yoksa çok kuruyor cildim. Gece zaten nemlendirerek uyuyorum ama sabah kalktığımda cildim çok kurumuş oluyor. O yüzden hatta temizleme jeliyle yıkamıyorum. Sadece suyla yıkıyorum yüzümü. Öyle yaptığım zaman çünkü cildimi çok geriyor ve iyice kurutuyor. Normal suyla yıkadıktan sonra eğer oje falan sürmeyeceksem kahvaltıdan sonra hemen cildimi nemlendiriyorum. La Roche-Posay'in bu nemlendiricisini kullanıyorum. Bundan memnunum. Sadece çok çabuk bitecek gibi ve fiyat olarak da yüz lira civarında. Hassasiyeti olan ciltlere uygun bir nemlendirici. Çok nem vermiyor ama benim cildim karma bir cilt olduğu için bana yeterli oluyor bunun verdiğine. Göz çevrem için Avène'in bu nemlendirici kremini kullanıyorum. Bunun tek özelliği nemlendirmek. Morluklarıma hiçbir faydası olmadı. Onun dışında kırışıklıklarıma da bir faydası olmadı. Zaten çok fazla bir kırışığım yok ama Yine de e, tek özelliği nemlendirmek yani. Dudaklarım için de Bioderma'nın Atoderm'ini kullanıyorum. Bu da çok fazla nem veren bir ürün değil. Sadece ben kit olarak almıştım. O kitin içinden hediye çıkmıştı. O yüzden kullanıyorum. Bundan sonra e, Bepanthen'in e, dudak balmını alacağım. Yani dudak nemlendiricisini alacağım. Dudağıma uygulayarak başlıyorum. Göz çevreme şu parmağımı sıkıyorum. Mercimek kadar alıyorum. Benim nemlendiricilerim odamda, banyoda değil. Çünkü ailemle yaşıyorum ve banyo bir tek bana ait değil. O yüzden orada bu kadar ürünü barındırmak biraz çirkin bir görüntü olabiliyor. Ayrıca makyajdan önce de kullandığım için odamda durması daha rahatlatıcı oluyor benim için. Yüzüm için de bu nemlendiriciden üç pompa kadar alıyorum. Böyle çok katı bir kıvamı var. Yani akan, akışkan böyle sıvı bir nemlendirici değil. Böyle bir kıvamı var. Nemlendiricimi de sürdükten sonra geriye bana özel tek bir adım kalıyor. O da kirpiklerimi kıvırmak. Kendimi biraz daha iyi hissetmek için kirpiklerimi evde otursam dahi kıvırıyorum. Şu anda kendimi daha iyi hissediyorum. Evet, kirpiklerimi de kıvırdığıma göre benim sabah rutinim bitti. Eğer dışarı çıkacaksam bunun üzerine makyaj yapıyorum. Çıkmayacaksam da bu şekilde evde vakit geçiriyorum. Saçımı toplayabilirim ya da açık bırakabilirim. Fark etmez. Benim sabah rutinim bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.